A- abim, abim bir lira bozun var mı be? O, o, o ne lan öyle? Ulan adam para vermemek için rokete dönüştü ya. Birader Allah kaza bela vermesin birader. Canın sağ olsun. Sağ olasın. Öl inşallah şerefsiz herif. Dua kotamı harcadım boşuna ya. Boşa kaçtı ya. Aa dayıcım selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ben geldim lan, ben geldim.
Aa doğru, evet evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayıcım, hoş geldin.
Ne yapıyorsun burada ya?
Dileniyorum dayıcım, sen bozuk versene ya.
Bende de yok galiba ya, bakayım.
Mo- motor da güzelmiş ya, dikkat et benzin deposuna iki mermi isabet edip patlamasın ya maazallah.
Dur bakıyorum, sen ne iş yapıyorsun ya?
Dileniyorum, çalıyorum dayı.
Nasıl yani, anlamadım.
Darbukacıyım ben be. Şoparım ben dayı. Tabi.
Aa öyle, dur bakalım.
Aa.
Dur bakalım. Lan, lan şerefsiz herif, gel lan buraya.
Aa, aa şerefsiz herif. Dayımın parasını çaldılar.
Gel buraya.
Ulan Allah'ını ulan koş dayı koş.
Gel buraya.
Koş.
Sen nereye? Motor gidiyor lan. Motor gidiyor lan. Bekle sen, bekle bekle. Bekle. Alo polis mi? Alo Seyit Gazi yolundayım. Pa- paramı çaldılar, bir de motorumu çaldılar.
Key, key, kako, kako, sugar key, makey.
Aa, lan telefonu.